Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bir cümlemiz var. Birlikte çevirelim. Parası yokmuş gibi yapıyor. Burada arkadaşlar als ob'lu kalıbı göstermek istiyorum size. Mış gibi yapmak. Er tut so. Bu çok kullanılır. Als ob'lu arkadaşlar. Er tut so, mış gibi yapıyor. Şimdi ne gibi yapıyor? Als ob yan cümle yapar. Dolayısıyla yüklem sona gider. Als ob er kein Geld ve Konjunktiv 2 kullanıyoruz arkadaşlar. Kullanım alanlarından biri de bu. Hätte. Haben, hätte oldu. Er tut so, als ob er kein Geld hätte. Bunu direkt als'le de kullanabiliriz. Yine er tut so olur. O zaman da arkadaşlar als hätte er kein Geld deriz. Evet, bu şekilde mış gibi yapmak ifadesini vermiş olduk. Görüşmek üzere, hoşça kalın.